Oha, parası bitti lan, gideyim bir anda.
Odin çektim çünkü.
Ne? Tamam. Gedik. Satıyorum sana bunu. Al.
Sat.
Thank you bebeğim.
Pick up.
Şimdi
Ben buradan yavaş oynayacağım. Belki arkada.
Şahin uçtu.
Gedik sen onlarla oyna oyna.
Burada Kaan sanki tutar gibi biliyor musun?
Şuraya smoke at. Gedik smoke at.
Mermi biliyor musun aslında?
Ne? Ben arkadayım abi, geliyorum.
Tamam bekle bekle.
Şahin uçtu.
Yapma.
Nereye smoke atacağım?
Şuraya.
Çok güzel. Hepsi B.
Duvar kuruldu.
Boş boş, ben de buraya pustum. Geldiler.
Burası.
Bir şey değil mi? Bence önce bir bekle biraz.
Heaven.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Çıktı. Şahin uçtu.
Kaan.
Kör oldu.
Bir düşman kaldı.
Kaan ben pikliyorum.
Oy, kafa attı be, çok güzel bu.
Sağ tarafta Kaan.
Tertemiz.
Oy.
Çok güzel.
<clears throat> Ben Cypher'a vurmuşum ha. Ne kadar vurmuşum Cypher'a?
Dolduruyorum.
Ben bakayım.
Bakayım bir.
Karşılarında beni bulacak.
Ben